Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim ne biliyor musunuz? Şöyle yarım kilo ıspanağım var burada. Yarım kilo ıspanağımı kaç kez yıkadım, sirkeli suda beklettim. Sonra doğradım. Şu şekilde bakın arkadaşlar, doğradım. Şöyle de yedi sekiz tane bolca soğan doğradım. Buraya da iki üç tane şöyle buzluktan çıkarmış olduğum kapya biberleri uzun uzun doğradım. Bunu da fark ettiyseniz bunu da uzun uzun doğradım. İkisini de uzun uzun doğradım. Ondan sonra şimdi arkadaşlar sizinle beraber yarım kilo ıspanak nasıl pişirilir, nasıl güzel yapılır kavurması, yani ıspanak kavurması yapacağım bu sefer. Ee, buyurun geçelim. Ispanak kavurması nasıl olur? Arkadaşlar gerçekten bunu mesela et yemeklerinizin yanında böyle yoğurtlayarak yiyebilirsiniz. Yani her türlü yani sebze et yemeğin yanında güzel yakışır. O yüzden e, şimdi zaten ıspanak mevsimi. O yüzden ben de ıspanak yapmak istedim. Kavurmasını yapmak istedim. Bolca soğanla ve kapya biberle. Çok güzel tat veriyor kapya biber. Ekleyin. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, şu şekilde tenceremizi aldık ocağımıza. Şu şekilde altını açıyoruz. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi yağımız güzelce ısınmasını bekliyorum ben. Güzelce ısınsın. Ben salça koymayacağım herhalde arkadaşlar. Siz salça da koyabilirsiniz. Güzel olur. İsteğe bağlı salça koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle soğanımızı ekleyelim. yedi sekiz tane soğan. Bakın ben bolca soğan doğradım. Siz de bu şekilde bolca doğrayın. Çok güzel olur yani arkadaşlar. Bol, bol soğanlı olursa ıspanak yemeği çok güzel olur. Benim annem yani yıllardır böyle yapıyor. Ben de size annemin yıllardır yap-, yaptığını göstereyim. Bol soğanla yapardı. Çünkü soğan tat veriyor. Güzel oluyor arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın pembeleşiyor zaten soğanlarımız. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın kapya biberimizi ekliyoruz.
Bakın pembeleşti zaten soğanlarımız. Kapya biberimizi de soteliyoruz arkadaşlar. Bakın kapya biberle soğanları güzelce. Evet arkadaşlar bakın buzu erisin ve güzelce sotelensin. Karıştırıyorum güzelce. Bakın kapya biber nasıl rengini veriyor gerçekten. Evet arkadaşlar bakın çok güzel sotelendi. Kapya biber ve soğanımız görüyorsunuz. Nefis oldu. Şimdi de şöyle ıspanaklarımı ekleyeceğim. Ispanaklarımı elimle ekleyeceğim. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu esnada şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber ıspanağa yakışıyor. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar güzelce karıştırıyorum. Kavur, ıspanak kavurmamı. Bütün malzemeler karışsın bakın. Evet arkadaşlar bakın çok güzel bir şekilde çevirdim. Çevirdikten sonra arkadaşlar şimdi bunu altını kısık ateşte böyle ıspanağımızı, ıspanak kavurmamızı pişmeye bırakıyorum ben. Siz de bu şekilde pişmeye bırakabilirsiniz. Altını kısacağım. Ee, arkadaşlar şöyle bir yirmi dakika yirmi beş dakika pişmeye bırakalım. Güzelce pişsin. Piştikten sonra yine size göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar bakın çok güzel bir şekilde ıspanak kavurmam pişti. Bakın görüyorsunuz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde bakın rengarenk gerçekten çok güzel oldu. Harika. Allah'a emanet olun.